Herkese merhabalar arkadaşlar. Elif'in İğnesinden YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Videolarıma da beğeni yaparsanız tabii ki ayrıca mutlu olurum. Çünkü burada aktif olmayı düşünüyorum. Fakat model anlatımı yapmayacağım. Öncelikle onu belirteyim. Çünkü model anlatımı yapan birçok arkadaşım var zaten, sağ olsunlar. Ben de onlardan faydalanıyorum. Yapamadığım modelleri onlardan bakarak yapıyorum. Onların kanallarını, YouTube kanallarını izleyerek yapıyorum. Bu nedenle benim videolarımın içeriği biraz daha farklı olacak. Biraz muhabbet eşliğinde, fikir alışverişi eşliğinde kısa kısa videolar olacak inşallah. Almış olduğum siparişleri, vermiş olduğum siparişleri, bitirmiş olduğum siparişleri teslim etmeden önce detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Sizler de söylemek istediğiniz ya da sormak istediğiniz her şeyi yorum bölümüne yazarsanız eğer, ben de sizlere Allah'tan bir keder gelmezse mutlaka dönüş yapacağım. O yüzden bana desteğiniz benim için önemli. Yani dediğim gibi fikir alışverişi eşliğinde ben bu tarz videoları izlemekten, dinlemekten keyif alıyorum. Eğer sizler de benim gibiyseniz mutlaka videolarıma beklerim. Şimdi mesela benim çok yakın bir zamanda sipariş vermiş olduğum 5 takım havlu var. Sizlere onları göstereceğim detaylı. Ve hangi marka olduklarını işte. Belki bazen mesela Instagram'da bu havluları bu şekilde paylaştığım zaman nereden aldınız, işte markası nedir, kaça aldınız gibi sorular soruluyor. Sadece bana değil, bütün arkadaşlarıma sorular soruluyor. Veya bir model yaptığınız zaman, değişik bir model yaptığınız zaman işte hangi kanaldan yaptınız, yapılışını nerede bulabilirim gibisinden bir sürü mesajlar geliyor. Hem bana hem de dediğim gibi bu işle uğraşan bütün arkadaşlara. Yani özellikle malzemeler konusunda, yani gerçekten her şeyin fiyatı bildiğiniz gibi uçuşta, yani şu an hala devam ediyor fiyat yükselişi ne yazık ki. Ben mesela bu havluları aldığımda, yani ben birkaç ay öncesinde de almıştım bu markaları. O zamandan bu zamana yine fark ediyor ve hala şu anda çıkışta fiyatlar. Yani bu şekilde fikir alışverişi yapabiliriz. Sizler de dediğim gibi fikirlerinizi yazabilirsiniz. Yani benim videolarım bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi sizlere almış olduğum bu havluları detaylı göstereyim dilerseniz arkadaşlar. Daha önce yakın bir zamanda, uzunca bir zamandır uğraşmış olduğum 17 takım analı kızlı havlu siparişi vardı. Ve onları gönderdim. Teslim alındı, beğenildi ve 5 takım daha sipariş verildi. Ben de şu an bir yandan çiçeklerini yapıyorum bunların tabii ki. Ama sizlere desenlerini göstermek istedim. Markalarını göstermek istiyorum.
Bu havluları ben İğne Oyam sayfasından almıştım. Instagram'da İğne Oyam Zehra sayfasından, Zehra arkadaşımdan almıştım. Çok ilgili bir satıcıdır. Yani sizlerin de iğne oyasına dair yani neye ihtiyacınız varsa o arkadaşımdan bulabilirsiniz. Sayfasının ismini tekrar söyleyeyim. İğne Oyam Zehra arkadaşımdan. Arkadaşlar bu model mavi tonlarında çok güzel bir 3 boyutlu havlu modeli. Markası efsane. Gerçekten günlük kullanım için muhteşem diyebilirim dokusunu. Suyu çekmeye çok müsait bir dokusu var. Eğer günlük kullanacaksanız özellikle tabii ki de hem çeyizlik ama özellikle günlük kullanacaksanız muhteşem bir dokusu var diyebilirim. Şimdi gelelim ikinci modelime. Şimdi ben bu modeli tercih ettim. Gelincik modeli. Bu model de çok beğenildi. Bunun birkaç rengi var. Mesela sarısı var, mavisi var, su yeşili var yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel bir model. Bu markanın markası Gonca. Gonca da çok bilinen ve tercih edilen bir marka. Kalitesi çok beğenilen bir marka ama ben efsaneyi tercih ederim ama yine de siz bilirsiniz tabii ki. Yine dokusundan anladığınız üzere bu da Gonca marka bir havludur. Japon gülüyle birebir uyumlu bir model. Çok güzel oluyor Japon çiçeği bu marka havluya. Daha önce de yaptım. Bunun benzerinden, farklı renginden havlu çalışmıştım. Gerçekten çok uyumlu oluyor. Eğer bilmeyen varsa Elif'in İğnesinden Instagram sayfamda toplu şekilde çekimlerim var. Daha önce bitirmiş olduğum havluları oradan izleyebilirsiniz. Bu da diğer model. Bu çiçeğin ismi. Bu da gelinciye benziyor. Çok canlı renkleri. Gerçekten güzel. Yani tercih edilebilecek bir model. Tabii ki çok model var. İnsan seçerken de kararsız kalıyor ama ben mesela havluda beyazı değil de bu şekilde krem rengini tercih ediyorum. Burada belki beyaz gibi görünüyor ama beyazda farkını şu şekilde anlayabilirsiniz. Şöyle bakın, ben bu rengi çok beğeniyorum. Hem çok daha ağır duruyor. Çok çiğ beyazı çok tercih etmiyorum ama tabii ki müşteri tercih ettikten sonra da bizim tercihimiz de o yönde oluyor tabii ki. Şimdi evet, son modelim de bu. Buna uygun şöyle 3 yapraklı bir motif var. Çok klasik, onu çalışacağım. Hepsini burada paylaşacağım İnşallah eğer takip ederseniz beni görürsünüz zaten. Çok güzel işler çıkacak Allah nasip ederse yakın bir zamanda bitirmem gereken siparişler.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi iğne oyam Zehra arkadaşımdan almıştım bu havluları ben en son. Toplu yazma siparişlerim var. Daha farklı siparişlerim var. Hepsini aynı anda birçok işi, yani birkaç işi daha doğrusu yürüttüğüm için biraz ağır ilerliyor ama yakın bir zamanda inşallah işler yavaş yavaş çözülecek. Paylaşmaya çalışacağım. Bitirdikçe burada kısa kısa videolar halinde. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.